İrlanda'ya deniz çıkarmasını gerçekleştirelim. Sonrası bizde zaten ya. De abi tank division'ları için o şey gidip de sonradan piyade basmak da çok iyiymiş ya. Şu hava kuvvetlerini bir yerine koyar mısın? Hava kuvvetlerini içeri sok. Bir de hava kuvvetleriyle uğraşmayalım. Her şeyde eksi var diyor. Hava kuvvetleri de eksi diyor. Şey de eksi diyor. Bir kere, bir kere de olumlu konuş. Bir kere de olumlu konuş. En azından hayattayız abi. Önemli değil de. En azından hayattayız diyebilirsin misal. En azından iyi gidiyoruz diyebilirsin. Hücum. Doğru İrlanda'ya. Kırmayın fabrikaları, kırmayın. Yeter yeter. Yeter, kırmayın. Lan buraya ne ara adam getirdiniz lan? Keşke Galve'ye çıksaydım. Galva'ya. Kanka aç orayı ne olur bak. Uğraştırma, daha Afrika'ya gideceğim. Askerlerin ekipmanı yok. Bütün adamlar burada. Şu an çökemeyiz. Mümkün değil. Açar mısın bak, yoksa çağıracağım bebeleri ha. Aç kapıyı yoksa İngilizleri çağırırım. Oğlum korkuyorum, öyle şeyler yapmayın lan. Bak aç kapıyı, İngilizleri çağırırım, şakam yok. Bu dördüne ne oldu? Bu dördü burada dinlenmeye mi geldi? Tamam. Eyvallah. Şimdi reis. Şunu bir durdur, şunu şunu. Herkes buraya. Güm güm güm. Vur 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 vur. İşte bu. İşte bu. Tamam. Çok güzel bir başarı elde ettiğimizi düşünüyorum. Şimdi bu başarıyla ne yapacağız arkadaşlar? Bu başarıyla efendi efendi oturacağız. İnsan olacağız. Birlikleri piyadeye çevireceğiz. Birlikleri piyadeye çevireceğiz. Support ekipmanlar falan filan halleder herhalde onu.
Tamam, sonradan support ekipmanları da ekleriz. Abi bütün herkesi piyadeye çevir abi. Sonunda ya. Tamam, şimdi eksiklerimize odaklanabiliriz arkadaşlar. Şimdi eksiklere odaklanabiliriz. Bunları bir fabrikaya düşürmeyip böyle komple silsek mi acaba ya? Komple sil ya. Bekle, gerisiyle ben ilgileneceğim. Artileri veriyorsun beş fabrika. Support ekipman veriyorsun beş fabrika. Bir de motorize veriyorsun abi. Tamam. Motorizenin fabrika sayısını da arttırırız ileride. Şimdi ee, bir saniye. Garnizona verdiğimiz çocuklar ne yapıyor? Hah tamam. Bu adamlar garnizonunu da yapar, şeyini de yapar abi. Mis. Şimdi yapmamız gereken tek şey ordudaki tüfek açığının kapanmasını beklemek ki kapanacaktır kısa bir süre içerisinde diye tahmin ediyorum. Günlük neden bu kadar eksi yiyoruz bilemesem de er ya da geç kapanacak. Uçak. Ne yapacağız uçağa? Ne uçağı? Abi önce birlikleri bir teke indireyim. En azından ekipman falan verebileyim. Sonradan tanka yöneleceğim. Şimdiki hedef Afrika. Afrika'ya kaçamak yapacağız. Afrika'ya kaçanzı yapacağız. Kardeş gemileri bir gemileri bir getir Dublin'e. Nasıl nasıl çık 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 işareti ya? Lan gemileri çıkarsana lan. Heh. Çıkar gemileri şuradan. Getir Dublin'e. Eyvallah. Tungsten mi yok? Arkadaşlar eksik neyse basılıyor. O, o dert değil. Orası dert değil abi. İşin o kısmı dert değil. Şu kırılan, ezilen, dökülen fabrikaları bir halledelim. Allah sonumuzu hayretsin. Kırılan, ezilen, dökülenleri bir halledelim. Şimdi şöyle bir, iki, üç, dört, beş. beş askeri. bir, iki, üç, dört, beş. beş sivil, beş askeri. beş sivil, beş askeri. O şekilde halledeceğim her şeyi. Support ekipmanları bir ilerletelim. Piyade tüfekleri niye tamamlanmıyor? Artileri de tamamlanmıyor. Support ekipmandan nanayı yiyor. Bir yerde bunlar çarpışıyor mu ya?
Garnizondan dolayı galiba. Abi on dört tane piyadeyle ee, Fas'a mı dalacağım? Call to Arms Amerika. Yo, ben gelmiyorum. Ben gelmiyorum. Oho! Ay! Abi işim var. Ziyade olsun. Ziyade olsun hocam, ziyade olsun. Güz-, gü-, güzelmiş, güzelmiş. Güzel, güzel ittifakmış. <laughs> Güzel ittifakmış abi. Abi görüşürüz. Beni atmayın abi, ne olur abi. Abi beni atmayın abi. on beş fabrika e, tüfek üretelim lütfen. Ya bu neymiş arkadaş ya? yirmi fabrika tüfek, on fabrika artileri, on fabrika bundan, on fabrika da bundan. Full ee, militere abanacağım. Full militere abanacağım. Çünkü şeyler tutmuyor. İşgal ettiğimiz yerler tutmuyor. Baksana sürekli aynı yeri zagazagalayıp duruyorlar. En önce bir şuraların işini bitir. Ne kadar hızlı fabrika gelirse bizim için o kadar iyi. Arkadaşlar şimdi ee, iki bin altı seçimlerini Faşist Parti alırsa günlük politika puanı, faşizm, e, euro, güzel güzel. Güzel. Hala tank doktrini gitmeye devam ediyorum. Normal piyade kullanmama rağmen. Güzel. Harikayım. Ama lütfen artık ne isyan girişimiymiş ya. Bunlar ne zaman vazgeçiyor? NATO'dan çıkmak istediğine emin misin? Çıkmayacağım kanka, nereye çıkıyorsun? Daha değil, daha dur. Daha dur. Afrika'da falan iyice farmlayayım. Abi Irak'a ne yaptınız abi? Ha, dövüp çıktı. Ben Afganistan gibi çöktü diye korktum da. Ben buradan Çin'e, Hindistan'a falan gireceğim.
Eee... Heh ya şu German Legacy'yi bir silelim abi ya. German Legacy'yi bir silelim. Aşağıya gidersek yalnız. Ee... Amerika bizi NATO'dan atıyor. Tamam, e, ta, tamam tamam abi, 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 abi sorun yok abi. Sor, sorun yok abi. Ee, bu Abandon Friends mi? Ha, bunu bitirmeden faşist olamıyorum. Ben NATO'dan çıkmak istemiyorum. NATO'dan çıkarsak bunlar bizi çırpar, öldürür bunlar bizi, öldürür. Ee, bence çık, çok eğlenceli olur. Sizin sizin amacınız bana sokmak da. Olmadı militer reforma falan gideceğiz abi. Focus Asya. Eski elaylardan Japon'u falan geri almaca var ha. Şş, kendi faction'ımızı kurup bak Japon'u yanımıza alırız abi. Japon'u yanımıza alırız. Namibya, Tanzanya'yı da yanımıza. Ya Namibya, Tanzanya, Kamerun ne abi? NATO'ya kimlerle dalacağız abi? Brezilya'yı yanımıza alabiliyoruz. Bir şeyi yapıyorsan sonuna kadar yapacaksın ulan. Ya herro ya merro. Ya herro ya merro kardeşim. Bayrağa tıkla, orada Occupy Territories var. Orada Civilian Oversight yazması lazım. Ona tıkla. Ee, kankam Secret Police'te. Bunun en ideali Secret Police diye biliyorum ben. Civilian Oversight'e getirirsek bunlar daha çok sıkıntı çıkarmayacaklar mı? Fabrikalarımıza falan. Bak zaten default'u Secret Police'miş. Sen Civilian Oversight'la bizim ağzımızı dağıttırmaya çalışıyorsun bence. Çok gaza gelme bence. Ta- haklısınız ama bizim de bir bu kadar yerin altında var abi. Bizim de bir bu kadar yerin altında var. Ne alaka bilmiyorum. Evet, ekipman eksiğimi tamamlar tamamlamaz. Ee, kısmet olursa buradan fasad alacağım ama pek kısmet olmayacak gibi duruyor.
Bu ne abi, ne biçim giriyor bize ya. Ülkedekiler diyor ki hayır yine mi lan? Yine mi lan? Almanya'dakiler şey diyor değil mi? Yine mi? Arkadaşlar Portekiz de NATO üyesi. Abi bir saniye, aslında Fas üzerine Portekiz'den çıkarma yapabiliriz ha.
Bereit zum Ausrücken.
Askerleri şuraya getirsenize kral.
Ihre Befehle.
Hala ülkeyi kırıyorlar ya. on dört tane yarım yamalak silahlı askerle nereyi fethetmeyi planladığımı inanın bana ben de bilmiyorum. Girdik bir belanın içine, hayırlısı bakalım. Ha iyi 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 iyi. Fena fena değil, fena değil. Şunu alıp research speed'i daha erken alırım ya. Evet, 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 evet arkadaşlar, evet. Ee, şu an şu an ülkenin dıbına çakmaya gidiyorum. Allah'ım sen affet, İnşallah dünya çok karışmaz. Afrika'da acık farmlayayım da öyle çıkayım NATO'dan ya. Afrika'da acık farmlayayım öyle çıkayım NATO'dan. Hmm. O ara ben bizimkilere bir yaranmaya çalışayım. Bizimkilere yaranma fokusuna gidelim. Kardeş buradan şuradaki limana. Gerisi gelecek. Gerisi gelecek chat. Halledeceğiz. Her şeyi halledeceğiz. Ee, keşke daha fazla asker basabilsem.
Güzel güzel güzel. Eksik tamamlanıyor abi. Eksik tamamlanıyor. Gayet güzel. Ee, eksiğin tamamlanmasıyla beraber neden burada telefon eden bir ayı olduğunu dediğim gibi tekrardan söyleyeyim, bilmiyorum. Ee, eksiğin tamamlanmasıyla beraber burada yavaştan Afrika'yı zagazagalayıp ee, sonra NATO'dan ayrılsak da sorun olmaz diye düşünüyorum ama ay, olur ya. Birilerini atamıyor muyum lan? Faction'ın lideri Amerika. Amerika, sana bir sözüm var. Ama şimdi değil, şimdi değil. Acelemiz yok. Tabii canım, İsviçre'nin üzerine yürürüm ya, ne demek. Dağlarda bir takılalım da. Dağlarda bir takılalım, günlerce ilerleyemeyelim. Adamlar bize haşat etsin orada. Şimdi şöyle yapacağız. otuz yirmi yirmi yapacağız abi. otuz yirmi yirmi on. Bir eksiğimiz olursa basar karşılarız. Zaten baksana yani e, şu an NATO'ya hizmet ediyor gibi gözüksem de esasında kendime hizmet ediyorum. Her yerden kaynak geliyor. Yaşam alanı e, şey yapmış oluyoruz, dızlamış oluyoruz. yüzde otuz. Faşizm az artıyor. Şimdi nasyonalizm de artıyor. Ee, ama hala şurada bir division, organizasyon ve recovery rate düşüşü var. O niye? Ben bu arada modu ilk kez oynadığım için çok uzunca bir zamandır. Ya bu klasik sürümünü falan yeni bulabildim. Şu an hiçbir fikrim yok arkadaşlar çoğu konu hakkında. Onu da söyleyeyim de. Ya sonra yatmayalım aşağı. Al gitsin ya yüzde iki research speed'i. Aa bekle, çıkarma için hazırlanıyorsun da gemiler nerede? Abi şu ikisini bir alsana. Buraya bir kez çıktım mı geri kalanı gelir abi. Buraya bir kez çıkmak lazım sadece. Allah'ım sonunda şükür birazcık asker falan basabileceğim. En azından on altı asker falan basayım ya. Şöyle asker sayısını bir arttıralım abi. Şuradaki limanda doğun. Direkt oraya yollayacağım.
Başladı başladı, evet evet evet. Savaş başladı arkadaşlar. Savaş e, sayacı işlemeye başladı. Buradan böyle komple zagazagalıya zagazagalıya gideriz ya. Tık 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 tık. Hepsini deviririz babacığım. En son böyle hani Hindistan'ı falan almaya geldiğinde iş. Ondan sonra çıkar NATO'dan alayınıza e, diyemeyiz galiba ya. Abi atom atom var, atom. Atom var, atom. Atomdan korkuyorum. Bütün hepsi bir şey vermiş olmasa e, çok güzel olacak da. Bütün hepsi bir şey veriyor baksana. Şu konversalizme yüzde bir veriyor. Öteki başka bir şeye yüzde bir veriyor. Bu liberalizme yüzde on veriyor direkt. Atom nüfusu düşürüyor. Abi uçak uçak basacağım, uçak basacağım. Onlar ilerleyen zamanlarda uçak basacağım. Şimdi bir saniye. Division Attack, Division Defense, Division Speed, Division Training Time. En güzeli sen bana Division organizasyon ver. Division'ların organizasyonu yüksek olsun. Şuradan Division Attack ve Defansı ver. Buradan Division'ların daha az attrition yemesini ver. Ee, sonrasında buradan da şimdilik artillerilerin falan vuruşunu arttır. Ondan sonra gel buradan endüstriyel geçişi yap. Bunu sökemiyor muyuz? Sökemiyoruz galiba. Ver babacım savaş e, şey en yüksek e, vergileri. Stability toplamda artıyor değil mi? Toplamda fazla da. E bizim için önemli olan toplam mı zaten? Totalde artması. Ver abi division'lara şeyi. Tank motorize kullanmayı dene. Tabi tabi. Basabilirsek kullanırım kankacım. Ama basamıyoruz şu an. Ee, bu faction kurabilmemi sağlayacak. Sonra fokuslardan gitmem gerekecek sanırım. Avrupa politikası. Befriend Fransa. E tamam. Ondan sonra Befriend Fransa'dan sonra ne dedik örneğin misal? Befriend Polonya dedik. Befriend Polonya'dan sonra Befriend İskandinavya. Oo, bu ılıklık politikası abi. Herkesle ilişki kasıyorsun. Ilıklık politikası bu. Bu buraya gitmeyeceğiz. Buraya gitmeyeceğiz baba. Burayla hiçbir işimiz yok bizim. Sen bana şuradan war support'u ver de burada hiçbir işimiz yok bizim.
Fas'ı neden kuru piyadeyle alamayayım ki? Arkadaşlar Fas'ın tüm orduları şeyde olacak. Fas'ın tüm orduları İspanya'nın orayı defanslıyor olacak. Yani İspanya'nın savaşa katılma ihtimaline karşı adamlar buraya ordu çekmeyecek bile. Ben de aniden çıkacağım. Beğenmediğiniz on dört kuru piyadeyle burayı komple zapt edeceğim. Yani tamam, piyade kullanımının o kadar efektif olmadığının ben de farkındayım ama şu an başka bir seçeneğimizin olmadığının da sizin farkında olmanız lazım. Zira şey yok. Müttefikleri çağıramam. Müttefikleri çağırırsam sıkıntı olur. Ha, müttefik olarak Çin'i al diyorsun politikadan. Asya, New Alliance, Ally China. Aslında Çin güzel ally olur ha. Çin'i arkamıza alırsak gayet güzel iş yaparız. Japon'u da alabiliyoruz yanımıza da. Bence her türlü Çin Japon'u halleder ya. Bence her türlü Çin abi. Bence her türlü Çin. Her türlü Çin abi. Düşünsene bir de Çin'le beraber e, Rusya'ya daldığını. Bak şimdi planı anlatıyorum. Vur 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 vur. E, Türkmenistan, Özbekistan al. Kazakistan'ın oraya gel. Hatta Kazakistan'ı da al. Rus'a sınırı çektin. Aldın Çin'i elay güm. Bebek bebek. Planlar, planlar büyük abi. Planlar büyük. De bir general değiştirsek hoş olur. Bu general tankçı. Tankçı general var elimizde. Piyade ile alakalı biri yok mu? Selam. Panzer lider. Armor Division. Ya da çölde iyi biri. S- Aslında e, az sapla istemesi hoşuma gitti. Panzer, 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 pa hepinizin işi gücü panzer. Lan piyade kullanan yok mu lan? E, çölde savaşmayı bilen adamımız yok arkadaşlar. Ee, sanırım aynı adamı kullanmaya devam edeceğim. Division Recovery Rate. Gel Martin Reis gel. Evren Romer'i al. Alayım kanka. O burada değil. Lan adamların çölle ne alakası var? Almanya'yı gerçekten az önce çöl, çölde savaşmayı bilmeyen generalleri olmadığı için eleştirdim değil mi? Çok mantıklı bir eleştiri. Ya harika bir şey noktaya parmak basmamış mıyım sizce de?
Evet evet ben böyle böyle stability'nin içinden geçeyim ki ülkenin çarkına rahat tükürelim. iki bin dört senesine girdik. Savaş ne zaman? Abi gerçekten çok merak ediyorum on dört tane piyadeyle bunları alabilecek miyim ama hayırlısı. NATO'yu dağıtma varmış. Nasıl yani? Ben NATO'nun başı mıyım kanka, NATO'yu dağıtayım? NATO'nun başı ben değilim ki. Şuradan var ya Çin'e ally almaya gidersek mükemmel olur ha. Ama tabii ki kendi faction'ımı kurmam lazım. Öncelikle bir kendi faction'ımı kurmaya alayım. Ben Rusya'ya nasıl dalacağım acaba? Çok merak ediyorum ya gerçekten. Monarşi yok.
Achtung!
Allah'ım nihayet. Ee, yarıya böl.
Zuhören!
Yarıya, yarıya. Peki ee, bu adamların da buraya dahil olması yok mu?
Bereit!
Ha, yürüyorlar.
Befehle!
Tamam, şu altılı yeni.
Ausrücken!
Sen şurada dur. Buraya bir on sekiz division asker atalım.
Bereit!
En fazla supply şeyi olan hangisi? Arkadaş bu. Gel.
Achtung!
Tamam, on altı kuru piyadeyle alamam ama Split NATO fokusu NATO'yu dağıtıyor galiba. Create Faction Berlin Alliance. Berlin Ally'lığını kuruyoruz kanka. Şeyle beraber, Britanya ile beraber. Ha, İngiliz'i kanka olarak yanıma alıp Berlin Ally'lığını kuruyor. Zannetmiyorum ya kurabileceğimizi. İngiliz bize gelmez abi. İngiliz bize gelmez, hiç zannetmiyorum ya. Biz kendi göbek bağımızı kendimiz keseriz chat. Çin'i alırız, diğerlerini alırız. Dalarız abi bir şekilde. Uçaklar. Aslında bir hava doktrini iyi olabilirdi. iki bin altı senesine daha var. Hava doktrini ver bir tane. Support ekipmanlar tamam, güzel. Bunlar güzel, bunlar güzel. Donanmada çok geri kalmak istemiyorum.
E, son elli gün falan. Ha, yanlış okudum. Nasıl yanlış okudum ya? Ha, anladım. Ee, ya İngiliz'le beraber kuruyorum Split NATO'yu. Bak. Muhtemelen İngiliz olmadan kurarsam otomatik kuruluyor. İngiliz'le beraber kurarsam. Gerçi İngiliz geliyor mu kanka? Bil- bilmiyorum ki. Bence İngiliz'le pakt falan kuramayız abi. Lan daha hiçbir şey yapmadan nasıl öldük? Portekiz savaşmadan oradan çıkamazsın. Ciddi misin? Portekiz'i savaşa çağırırsam buradaki herkes gelir. Olmadı memlekete döner, memleketten çıkarız kanka, yapacak bir şey yok. Ama bence çıkarma atabilmem lazım. Adamın limanı sonuçta. Neyse, yirmi gün sonra bütün her şey belli olacak efendim. yirmi gün sonra e, çok affedersiniz, e, kaba bir tabirle ak göt kara göt belli olacak. Aha, Blitzcrank, Blitzcrank. Piyadelerle Blitzcrank anasını satayım.